Herkese selamlar. Ben sizlere bugün hem Ankara'da çok inandığım bir isimden bahsedeceğim. Artı Diyarbakır yarışlarıyla alakalı kısa kısa yorumlar yapacağım. Şimdi malum yeni bir oyun türü gelecek. Ben kendi adıma söylüyorum. Ben bu yeni oyun türüne daha çok sağlıklı ve daha çok sıcak bakacağım. Şimdi en basitinden şöyle bir örnek vereceğim. Belki bilmeyenler olabilir aramızda. Şimdi yeni bahis türü kombine, yani sabit ihtimalle kombine yapma olayı bir nevi iddia gibi olacak. Mesela örnek veriyorum, yarınki programlar içerisinde Ankara'da bir banko adayınız var. İzmir'de bir banko adayınız var. Diyarbakır'da banko adayınız var. Üçünün oranını çarptırdığınız zaman sallıyorum 10 oran yaptı. İşte 1'e 10 oran tarzı düşüneceksiniz. O şekilde katılım sağlayabilirsiniz. Yani şimdi mesela şöyle örnek vereceğim. Mesela çarşamba günü Elazığ programında canlı yayındaydım. Hemen hemen 9 koşunun 8'inde tuttuğum isimler geldi. Yayını izleyenler var mıdır bilmiyorum ama izleyenler hatırlayacaktır. Bende Bellafina yoktu. 3 hatta ben Bellafina'dan yattım. Birinci altılım misli gitti. İkinci altılı da 2 tane altılım vardı. İkisi de orada yattı. Yani şunu demeye çalışıyorum aslında. Hani bazı ayaklar gerçekten zor oluyor. Ve şunu da ekleyeyim. O gün uçan Kutlutay'ın oraya ben 8-9 tane at yazmıştım. Sürpriz aradım. Ama bu oyun sistemi biraz daha bana mantıklı geliyor. En azından örnek veriyorum. Mesela ben o gün Taşkayalar mis gibi banko. Son ayak 8 numara Speeding Bullet mis gibi banko. İlk koşu Süper Bella mis gibi banko. Ben o günkü oranlarını çarptım. 10 oran yapıyordu zaten. Yani alçık tarzında eylem gerçekleştirilebilir ama ya ben şunu da ekleyeyim. Bakın bu tarz oyunlar kişiyi içeriye de çeker. O yüzden kontrollü oynamakta kesinlikle fayda var. Ben zaten kendi grubumuzda aynı bu şekilde devam edeceğiz. Önerileri yapacağız. Onun yanında da kim artık nasıl bir seçim yaparsa günün sonunda güzel bir değerlendirmeler yapacağımıza inanıyorum. Genel olarak zaten ben yarın gün içerisinde bir aksilik olmazsa Diyarbakır'da olacağım. Yani yarışları yerinden seyredeceğim. Umarım oraya gitmenin faydası olur. Yani bu sadece açık konuşayım. Yani yarışlar için gitmiyorum. Diyarbakır'ı da merak eden biriyim. İlk defa gideceğim. Diyarbakır'ın zaten Doğu'nun meşhur bir ili. Yani gidip görülmesi gereken bir yer. O yüzden hem yarışları yerinde izleyeceğim hem doya doya bir Diyarbakır seyahati yapacağım. Ben buradan da sizlere tuttuğum bazı isimleri kısa kısa bilgilendireceğim. Gün içerisinde bilgi almak isteyenler aşağıda iletişim numaram mevcut. 0530 724 89 32 nolu telefondan mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Şimdi ben yarın için Ankara'da ikinci altılı Ganyan'da bir aksilik çıkmazsa günün 9. koşusunda 4 numaralı Keskin Kuş benim net bankom olacak. Şimdi bu atın son koşusunda kazanma biçimi, görüntüsü benim çok hoşuma gitti. Ki o günün İkinci olan ismi Zeliş Su bugün de İstanbul'da bana göre güzel bir mütevazi bir ikincilik de yaptı. Yani geçildiği isim de yani kazanması gereken bir isimdi. Serpençe'ye geçildi Zeliş Su. Yani Zeliş Su'dan yola çıktım. Ama ben Keskin Kuş'un o gün böyle bariyer dibinden geldi. Yani böyle kuyruk sallayışı, bugün Gökhan Kocakaya tercihi, mesafe 1200, öne gidecek atlar, kulvarı yedi, hemen böyle istediği yeri Gökhan Kocakaya idaresinde alıp ben kazanmasını bekliyorum. Ben yarın bir aksilik olmazsa Ankara'da günün 9. koşusunda 4 numara Keskin Kuş'un üstüne oyunumu kurarım diye düşünüyorum. Şimdi Diyarbakır'a geldiğimiz zaman zor bir bülten. Benim bir takip atım var. Ben onun üstüne muhtemelen gideceğim. Günün birinci koşusunda zor bir koşuyla başlıyor. Şartlı 19 mücadele. Zor bir koşu. Yani burası biraz at istiyor. Onu öncelikle belirteyim ama ilk koşuda 6 numaralı Arbus Filch mutlaka oyunlarınızda olsun. Ya bu at benim takibimde olan bir attı. Aslında son koşusunu Şanlıurfa'da şans da verdiğim bir attı. Yani kazanan benim alternatif bankomdu Mr. Nadir. Ama 4 atta bu at benim oyun kurgumda vardı ama beklentimi hiçbir yerde karşılamadı. Şimdi 47 günlük bir araya gitmişler. Düzenli bir galop sistemi var. Yani ne yapın ne edin. Eğer tek atmıyorsanız, bakın altını çiziyorum. Tek atmıyorsanız 6 numaralı Arbus Filch mutlaka oyunlarınızda olsun. Günün ikinci koşusuna şöyle kağıt üstü bakan, yani Calibration'ı tek atması lazım. Ama Calibration'da bana oldum olası güven vermiyor. Yani bu grubu var ya 100 metre geçmesi lazım normalde Calibration'ın. Yarınki AGF oranını ben merak ediyorum. Yani Calibration kazanacağım derse, koşacağım derse bunları açık söyleyeyim sırtına alır yine gelir. Calibration diyeceğim. Şimdi üçüncü koşuda yarış totoları iyi olan taylar var. Mesela 1-1 yapmışlar. Son koşusunu mesela 2 numaralı Albenze uzak farkla burada kazandı. Muhtemelen bu at Diyarbakır'ı sevdi ki 18 boy yaptı, yani 1.22 içerisinde bitirdi. Ya bu ata yarayan nokta kulaklığı sökmüş olma ihtimali de var. Kulaklığı söktü. Bayağı bir farklı koştu. Diyarbakır'ın havasını suyunu da sevmiş olabilir ama performanslarının ben çok değişken olduğunu düşünüyorum tayların. O yüzden bura biraz riskli gibi geldi. Yani mutlaka 2 numaralı Albenze'ye burada çarpı atın. Günün 4. koşusunda da sırıtan bir isim var. 1 numaralı Aziz Geçgel'in. Yani kilo kaldırıyor zaten. Diyarbakır'ı da yadırgamıyor ama önde boş kalır mı tarzında düşündüğüm bir 3 numaralı Mr. Nadir var. Bakalım burası nasıl olacak. Yani Aziz Geçgel'in arkadan gelip Mr. Nadir'i geçecek mi? Benim gözümde 1-3 kapalı gibi geliyor. Yani buraya ben 2 Linus of Lines tutmuyorum. Ben şahsen yazmam.
Kazanmayan atı ben yazmıyorum şahsen. Rota Show'un da son yarışlarını beğenmiyorum. Ki Aziz Geçgel'in onu affedersiniz eşek geçer gibi geçti. Speeding Bullet'ın da çok uygun grubu geçtiğini düşünüyorum. Risk etmek isteyen Aziz Geçgel'in risk edebilir ama bu kez Dilba takı ilavesi alan Mr. Nadir nasıl koşacak? Bir de boş kalacak diye düşünüyorum. Çünkü Speeding Bullet ve Rota Show ısrar etmiyorlar. Yani bugün ederlerse Aziz Geçgelen'e yarış döner. O ayrı bir dava ama etmezlerse Mr. Nadir böyle viraj 3-4 boy dönerse el sallayabilir arka tarafa. Çünkü bir kilo farkı da var arada bir Aziz Geçgelin'e göre 5 kilo az buz bir kilo farkı değil. Rahatsız etmezlerse bu at tatlı böyle bir sürprize imza atabilir. Çünkü Aziz Geçgel'in 40 AGF'leri rahat devireceğini düşünüyorum. Diyarbakır'la alakalı aktaracaklarım benim bu şekilde. Genel olarak fena bir program yok. Ucu açıktır Diyarbakır'ın. Kontrollü oynamanızı tavsiye ederim. Bol şanslar diliyorum.